Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Sorumuz üç dört beş yayınlarından, üç dört beş yayınlarının A Y T Matematik kitabından uğraşabilirsiniz. Güzel, yorumlu bir soru. Eğer uğraştıysanız ben çözüme geçiyorum. Px bir polinom olmak üzere x artı px ve x eksi px polinomlarının dereceleri birbirinden farklıymış. Her n eleman n için Pn artı bir büyüktür Pn ve P üçü sıfır vermiş. Bize P beşi soruyor. Şimdi burada sorunun olayı polinom olduğu için polinom neydi onu bir hatırlayalım öncelikle. Şöyle bir px eşittir an çarpı x üzeri n artı an eksi bir çarpı x üzeri n eksi bir artı nokta nokta a iki çarpı x kare a bir çarpı x artı a sıfır şeklindeydi polinomların genel denklemi. Buradaki an, an eksi bir, a iki, a bir ve a sıfırlar bizim terimlerimizin katsayılarıydı ve katsayılar ne olmak zorundaydı? Reel sayı olmak zorundaydı. Şöyle yazarsak a sıfır, a bir, a iki nokta nokta a n eleman reel sayı olmak zorunda. Buradaki x'lerimizin yani değişkenlerimizin üzerindeki ifadelere ne diyorduk arkadaşlar? Derece diyorduk. Ve derecelerde ne olmak zorundaydı? Doğal sayı olmak zorundaydı. Yani buradaki n'lerimiz doğal sayı olmak zorunda. Yazalım n eleman n şeklinde. Başka ne vardı? X'lerimizin üzeri de, e, derece oluyordu. Ve x'lerimizin üzerindeki en büyük ifadeli dereceye de polinomumuzun derecesi diyorduk. Örneğin ne olsun mesela? Px eşittir x kare artı iki x artı beş olsun. Buradaki x'imizin en büyük x'imizin üzerindeki en büyük sayı iki olduğu için polinomun derecesi iki oluyor. Sonrasında bu x'lerimizin önündeki ifadeler katsayılar oluyordu. Derecesi en büyük olan ifadenin önündeki katsayıya da baş katsayı diyorduk. Buradaki baş katsayımız da ne olacak? bir. Sonrasında x'li olmayan ifadeye, yani burada gördüğünüz beşe sabit terim deniyordu. Sabit terimde de x'li ifade olmuyor. Bu ifadenin sabit terimi de beş. Başka bahsetme, bahsetmem gereken bir şey yoktu herhalde. Bu şekilde polinomların genel ifadeleri. Şimdi soruya geçersek şurayı bir temizleyelim. Px bir polinom. Şu iki ifadenin dereceleri birbirinden farklıymış. Peki. Şimdi diyelim ki arkadaşlar Px'imiz ikinci derece ya da daha üst bir ifade olsun. Yani önce bir ikinci derece diyelim. Ax kare artı bx artı c olsun. Ya da ikiden büyük bir şey olsun. iki veya iki derecesi iki veya ikiden yukarı ise neden bu ifadenin gerçeklenmediğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi şu dediklerini yapalım mesela x artı px. X artı ax kare artı bx artı c. Diğeri de neydi? X eksi Şunu eksiyle çarpacağız. Eksi ax kare eksi bx eksi c. Bu iki ifadede arkadaşlar dereceler ne? Bakın x'in üzerindeki en büyük ifade burada iki, burada da iki. Yani buna x ekleyip x çıkardığımızda ya da işte her neyse bu x kareler değişmiyor. Yani bu ne demek? Bunların dereceleri aynı demek. E bu ifade ax küp değildi. Ax kare değildi. Ax küp olsaydı şurası üç olurdu, şurası da üç olurdu. Yine değişmezdi. Çünkü bunları etkileyen bir şey yok. Yani derece iki veya ikiden büyükse bu ifadelerin dereceleri birbirinden farklı değil, aynı oluyor. E bu ne demek? Bizim ifademiz yani polinomumuz ya birinci derecedendir. Yani px'imiz ax artı b şeklinde doğrusal bir fonksiyon şeklindedir ya da sabit sayıdır. Diyelim ki böyle doğrusal bir polinom olsun. Yine dediğini yapalım. X artı px, x artı ax artı b, x eksi ax eksi b. Bunları da düzenleyelim arkadaşlar. X parantezini alırsak bir artı ax, bir eksi ax, yukarıda ne var? A artı b, aşağıda ne var? Eksi b. Dereceleri farklıysa ne olacak? Ya biri x birinci dereceden olacak, aşağı sabit olacak ya da aşağı birinci dereceden olacak, yukarı sabit olacak. Diyelim ki yukarıdaki ifade birinci dereceden olsun. O zaman ne olması lazım? Aşağıdaki x'li ifadenin sıfır olması lazım. Katsayısı. O zaman a ne olur? bir. A bir olursa burası sıfırlanır. Aşağı sabit. Yukarı ne olur? iki x artı b olur. Aşağıda eksi b olur. Tamam. Sağladı. E diğer durum yukarısı sıfır olursa yani a'mız eksi bir olursa yukarı sıfırlandı. Yukarıda b kaldı. Aşağıda eksi iki x eksi b oldu. İki durumda da şu üstteki durum neydi? A'nın bir olması. Aşağıdaki durumda a'nın eksi bir olması. İki durumda sağlandı. Buna uyuyor. Dereceler birbirinden farklı. E hangisi a olacak? İşte onu da buradan söyleyeceğiz arkadaşlar. N eleman n için Pn artı bir büyüktür Pn. Bu ne demek arkadaşlar? Polinomumuzun artan olması demek. Şimdi polinom doğrusal bir ifade, doğrusal bir fonksiyon şeklinde olduğu için ax artı b şeklinde. Ya şöyledir, eğimi pozitiftir, sağa yatıktır. Ya da eğimi negatiftir, sola yatıktır. İki ifade var. Ya da yani şöyle, sağa yatıksa artandır, sola yatıksa azalandır. Bu Pn n artı birin Pn'den büyük olması polinomun artan olması demek. Yani diyelim ki bunu bilmiyoruz. Nasıl anlayabiliriz? Bakın n yerine değerler koyun. N yerine bir koyun mesela. P iki büyüktür P bir. iki koyun. P üç büyüktür P iki. N koyun mesela. Pn artı bir büyüktür Pn. Yani her doğal sayı için ne oluyor bakın mesela şunlarda ne olsun? bir, iki, üç, nokta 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 n'e kadar gidiyor.
iki koyduğumuzda bire karşılık gelen daha büyük. E şöyle bir şey. Mesela iki koyuyoruz. bire karşılık gelen daha büyük. ikiye karşılık gelen daha büyük. üç koyuyoruz. ikiden daha büyük. N koyuyoruz. N eksi birden daha büyük. Yani gördüğünüz gibi bu da bir doğrusal olacağı için ne oldu? Sağ yatık oldu. Yani artan oldu. Buradan anlayabiliriz ama şuradan da anlayabiliriz. N artı bir n'den büyükse işte do, e, x değerleri artarken görüntüler de artıyorsa polinomumuz ya da fonksiyonumuz artandır. Tam tersi ise de azalandır oluyor. Bu ne olacak? Artan bir fonksiyon olacak. Artan bir polinom olacak. E şimdi bizim polinomumuz da ax artı b şeklinde olduğu için eğer artansa ne olacak? X'in katsayısı pozitif olacak. Yani a'mız sıfırdan büyük olacak. E burada da a'mızın sıfırdan büyük olduğu durum nedir? A'nın bir olması. Yani px'imiz ne oldu arkadaşlar? A'ya bir koyarsanız x artı b. P üçü de sıfır vermiş. üç koyun. üç artı b eşittir sıfır ise b'miz de ne olur? Eksi üç olur. Yani px'imiz neymiş aslında? Şöyle bir büyütürsek eşittir x eksi üçmüş. Bize P beşi soruyor. X yerine beş koyarsak beş eksi üçten iki gelir. Yani cevabımız ne oldu? C şıkkı.